Bilişsel terapiler sorun odaklı, zaman sınırlı ve kısa terapilerdir. Kısa terapiler olması oldukça fayda sağlamaktadır. Çünkü uzun terapilerin danışanla terapist arasında bağımlılık geliştirdiği yönünde olumsuz sonuçları olabilir. Bilişsel davranışçı terapilerin belirli standartları vardır ve bu standartlar dahilinde terapi gerçekleştirilir. Bir vaka formülasyonu oluşturulur. O vaka formülasyonu dolayısıyla hedefler ve amaçlar belirlenir. Hastanın yönlendirmesiyle birlikte yapılandırılır. Biz herhangi bir durumu değerlendirirken, herhangi bir olayı yorumlarken ya da düşünürken aslında kendimizle ilgili algımızı da o düşüncenin yorumunun içine eklemliyoruz. Geçmiş deneyimlerimizde olan ya da geçmişte öğrendiğimiz şeyleri de içine eklemleyerek yorumluyoruz. Dolayısıyla aslında her düşüncede sizi tanımlayan bir durumu görebilirsiniz.